Asya. Asya. Evden alsınlar istedim ama senin evin yokmuş. Senelerdir Alpanlar Konağı'na taşınacağım diye otelde yaşıyorsun be kızım. <laughs> Evsizlik çözülür de. Yalnızlığa çare yok. Bak bak bak. Ya içeride mi konuşsak? Tababuz gibi. Aa bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu hava var ya insanı turp gibi yapar turp. Zaten Asya şimdi İskender'e gidiyor ve ona iki saat sonra Barbaros amcam seni bekliyor diyor. İskender amca ayağınıza gelecek ha? Düşmanlık ayyuka çıktı. Bu saatten sonra kimse kimsenin ayağına değil mezarına gitmez. İskender e diyeceksin ki bütün rezilliklerinizi öğrenmiş Barbaros. Sizi madara edecek olan sırrı biliyor. Ne sırrı? Allah Allah. Se senin haberin yok mu bunda? Çok şaşırdım. Aa. Demek hemşireyi bu sebeple tutuyorlar. Bak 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 bak. Ellere güveniyorlar Asya. Ben de seni aileden biri zannediyordum. Hemşire. Neden bahsediyorsunuz siz? Balkan yaşıyor. Yok artık. Hakikaten mi bilmiyorsunuz? Ah, çok şaşırdım. Ama sen de kartonun üstüne çok gitme. Daha kurulmadan yuva yıkan olmayayım da. Gel, gel gel Osman, gel. Gel, Osman, gel, gel. Görüşürsem o Barbaros'un kafasına sıkmak için görüşürüm. Madem seni elçi tuttu, böyle söylersin. Balkan'ın yaşadığını öğrenmiş. Ne? Ne demek öğrenmiş? Onu Kartal'a sorarsınız. Barbaros Bey e cevabınızı bekliyorum. Ne oluyor Asya, ne bu tavır? Bunca zamandır... ...ben öksüz yetim kaldığım günden beri bana baba oldunuz. En azından ben öyle hissettim. Balkan'ı söylemedik diye. Bir şey merak ediyorum. Kartal'a siz mi bana duyurmamasını söylediniz? Kimseye bir şey demedim. Kartal'ın alt etmesi o iş. Barbaros Bey'e ne diyeyim? Ben kendim derim ne denecekse. Asya. Babana gelmiştim. Görüşürüz. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Olan olmuş. Temizlemesi de bana kalmış. Sen boş işlerin peşinde koşarken... <laughs> Komaya soktuğun çocukların peşindeydim ben. Ya e, konuşacak çok şeyimiz var İskender Alpan. Konuşalım. Keşke seninle konuşacak lüksüm olsaydı şimdi. Elbette döneceksin. Bekleyeceğim seni. İşte o zaman sakladığın ne varsa anlatacaksın. Ne oluyor? Barbaros görüşmek istemiş. Beni de elçi gönderdi. Seni aradım ama ulaşamadım. Barbaros niye babamla görüşmek istemiş? Zahmet edip bana söylemediğin büyük sırrınız var ya... ...Barbaros onu öğrenmiş. Balkan'ın yaşadığını. Ne? Barbaros biliyor mu? Ah Karzal ya. Ama bunu sen istedin. O kıza güvenmemin sana defalarca söyledim ben. Asya. <laughs> Yaman, hemşireyi havuza indir. Abi, emin misin? Dediğimi yap. uyandırsınlar. Yalnız bu doktorlar yeni önerdikleri tedavide uyanma ihtimali var ama... ...ölüm riski daha yüksek diyorlar. Mucizelere inanır mısın Osman? İnanmak isterim. Güzel cevap. Ben onun uyanma ihtimalini oynuyorum. Bir an evvel operasyonu yapsınlar. Yaşarsa yaşar. Yaşamazsa, ölürse... ...kendi de bir şey kaybetmez. Sana yapma demiştim. Konuş. Sen söyle, sen getirttin buraya. Barbaros Balkan'ın yaşadığını biliyor. Neyle tehdit etti seni? Hafifletici sebep mi arıyorsun? Sen yapmayacaksan gereğini bana bırak. Yanında Barbaros'un casusuyla yaşamana izin vermem. Hepiniz kana susamışsınız. Hiçbirinizden merhamet dilenmeyeceğim. Çünkü dilenenlerin başına ne geldi biliyorum. Faydası yok. Hepiniz katlarsınız. Casusluğun bedeli her yerde aynı. Ne yapacaksın bana? O adam yaptığınız gibi beni burada bağlayacak mısın? Hem siz neden bu işlerinizi havuzda yapıyorsunuz kolay temizlensin diye mi? Çamaşır suyuyla yıkınca geçiyor mu? Sonra yaz olunca burayı doldurup içine mi giriyorsunuz? Her şeyi de biliyorum. Bir de suçsuz gibi üste çıkıyor. Başka ne anlattın Barbaros'a? Konuş, ailem söz konusu. Madem söylediğime bu kadar eminsin. Neden tereddüt ediyorsun? Canını kurtardım diye Ne var? Neden konuşmasına izin veriyorsun? Dediği gibi mi? Ona minnet mi duyuyorsun? Belki de başından beri plan buydu. Belki Barbaros onu bu eve girmeden satın aldı. Ama yapmak istemiyorsan ben yaparım. Burada olmak zorunda değil. Başka yerde. Nerede, nasıl bilmezsin. Burada kalacak. Kalacak? Evet, düşünüyorum. Ya neden düşünüyorsun? Neden? Ben de bunu anlamıyorum. Sadece hayatını kurtardı diye mi yoksa başka bir şey mi var? Ne başka bir şey mi? Ha Asya ne başka bir şey mi? Onu sen söyle. Verdiniz mi hükmünüzü? Yaman aşağıya indir. Efendim, İskender Bey geldi. <laughs> gelir, koşa koşa gelir. Bu Tuna'nın elindeki CD meselesi için bir emriniz var mı? Yok, o konuda biraz bekleyeceğiz. İskender'e de hiçbir şey söylemeyeceğiz. Haberi yoksa boşu boşuna uyandırmayalım. Yıldızla Tuna'yı nasıl olsa bir hallederiz. Al İskender. I. Ayakta kalma İskender. Otur. Oğlum öldü diye herkesi taziyeye çağırıyorsun utanmıyor musun? Herkesin karısını ağlatmaya. Kuzey mi söyledi? Doğduğundan beri bu çocuk senin elinde. Bir türlü sevdiremedin kendine. Ne diyeceğim millete? Sahte cenaze mi yapacaksın? Taş mı gömeceksin? Elime düştün İskender. Asya çık. Kartal. Çık. Sen de bir şeyler olduğunu sezmiştim. En baştan. Ama bir şey itiraf edeyim mi? Bir yanım güvenmişti. Benim de. Kartal farklı sanki demiştim. Ama ikimiz de haksız çıktık. Madem yolun sonuna geldik, Anlatacağım. Yüzüne baka baka anlatacağım. Ben sizin bu pis dünyanıza girmeden Barbaros'u falan tanımıyordum. Benim bir babam vardı. Dünyanın en iyi babasıydı. Her kız çocuğunun babasını hissettiği gibi. Benim bir ailem vardı. Dünyanın en güzel ailesiydi. Her çocuğun ailesini gördüğü gibi. Ama sen bunları yaşamadın değil mi? Bilmiyorsun. Anneni babam mı öldürdü? Sakın. istediğimi sorabilirim. Korkmuyor. Sus! Barbaros onu ima etti. Damarına bastı gördüm. Sana sus dedim! Amca! Ne yapıyorsun sen burada? Kuzey! Ne yapıyorsun sen burada? Sen nasıl girdin buraya? Konu bu mu gerçekten? Yaman'ın bir kabahati yok onu soruyorsan. Güvenlikle ilgili bir sıkıntı yok. Tamam, gel çıkalım. Azize ne olacak peki? Yukarıda konuşalım. Azize'ye neden ceza kesiyorsunuz? Babam ortaya çıktı diye mi? Babam yaşıyormuş, öğrendim. Barbaros dedeme de ben söyledim. ...onu söyledi zannettim. O yüzden mi cezasını veriyordun? Biz konuşuyorduk. Ailemi koruyordum ben. Ama ben kimseye zarar gelsin istemiyorum. Annem biliyor mu? Hayır ama bu ailede dost bildiğim kim varsa kandırmış beni. Sen ya, sen. Ama bildim ben seni. Yalan söyle mi? Yaman. Herkes salonda topla. Kuzey de gelsin. Azize de valizlerini toplayıp gidebilir. Gittiğinden Kuzey emin olsun. Amcam bana bir şey yapmayacaktı ki. İtiraf etmeye başlamıştın ama. Neden o zaman? Neden savunuyorsun onu? Ben üzülmeyeyim diye mi? Neden beni düşünüyorsun? Kıdan mı yapıyorsun? Babamın sırtından bıçakladığın için mi? Kuzey ben çok üzgünüm. Senin için Selin için çok üzgünüm. Ya o adam benim umurumda değil. Ama bu senin yaptığın şeyi masumlaştırmıyor. Söyle onlara o zaman için böyle rahat edeceksin. Ben bildiğim şeyleri söylesem seni burada şu anda öldürürler. Bıraktığın videoyu izledim. Ya ben seni gerçekten çok iyi bir insan sanmıştım. Bana neden yardım ediyorsun? Çünkü benim yüzümden kimsenin ölmesini istemiyorum. anında haberdar olabilirsiniz?